Evet, bu haftaki konuğumuz Gümüş Bey. Abimin kedisi. Abim tatile gitti. Bir hafta bana emanet etti kedisine. British ırkından kedi. Gördüğünüz gibi çok karizmatik duruyor. <laughs> Bir hafta bakalım iyi anlaşacağız mı? Gümüş, gözlerini aç bakayım. Gözlerini göster. Gözleri de böyle boncuk boncuk. Ağza bak. <laughs> Tutuşu. Kapıl kurt. Getir. Ne aldın gidiyorsun sen ha? Ne aldın gidiyorsun? Saklayacak mı aldın altına? Götürüyor. Evet, Gümüş Bey'in tuvaleti bu. Böyle içinde kum var. Tuvaletini buraya yapıyor. Kumun içine saklıyor. Hiç öyle ulu orta bir yere yapmıyor yani, tuvaletini hiçbir yere kirletmiyor. Kumda saklıyor. Ondan sonra üstünü kumla örtüyor. Tuvaletini yaptıktan sonra. Temiz hayvan. Burada da yaş mamaları falan var. Bu çorbasıymış. Bunu akşam veriyoruz. Bunu ara öğünlerde veriyoruz. Ay, bu da sabah kahvaltısı. Sabah bundan vereceğiz. 4.30'da uyandırıyormuş. Sabah 4.30'da. Bakalım namaza uyandırıyor.
Gözü hep kapıda. Garibim çıkamadı masaya ya.
Hunharca saldırıyor. Evet arkadaşlar, sabah saat 4.30. Gümüş uyandırdı bizi. Duyduğunuz gibi miyavlıyor, kapıya vuruyor. Kalkalım diye. Bir uyandırdı, yemini verdik. Şimdi bir daha yattım yatağa, uyandırdı yine.
Ne var lan? Ne var? Gel. <laughs> Kafanı vurma. Gel. Yere dökmeden ye. Hı. Afiyet olsun paşam. Amcasının gülü. Bak. Agresif de biraz. Biraz agresif. Isırıyor böyle. Bu yeni çekelim de akıllansın. Ne ne? Çak. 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 Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun lan? Böyle oyuncu biraz. Agresif oyuncu. Bildiğimiz kedilerden değil bu. Uslu değil bayağı. Bayağı yaramaz. Patilere bak. Aslan. Yavru aslan. Çak. Agresif, agresif bu, agresif. Bu agresif. Abimin kolları hep çizik oluyordu zaten. Neden çizik oldu anlaşıldı. Bak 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 nasıl ısırıyor. Gördüğünüz gibi aha ısırdı. Şu an kanıyor elim. Vallahi kanıyor. Bravo Gümüş. Elimi kanattı. Agresif bu. Agresif. Elimi ısırdığı için eldiven taktım, öyle oynatıyorum. Yoksa tehlikeli olabiliyor.
Kafa masajı yapalım. Aha, ısıracak. Bu yönü çekeyim mi lan? Yan yan bakıyorum. Bu yönü çekeyim mi lan? Gümüşle spor yapıyoruz. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 set böyle yapıyoruz. Ondan sonra ara veriyoruz. Değil mi? Gümüş'ün yemek vakti. Gümüş'e akşam yemeğini vereceğiz şimdi. Akşam yemeği böyle çorbası. İçinde şey var. Tuna balığı var. Çorba vereceğiz şimdi. Heyecanlandı bak. Kameramı koyayım şöyle. Bak bak. Hareketlere. Bunu patileri için yapıyor arkadaşlar. Gel. Çorbanı vereyim. Böyle çorbası var. Balıklı çorba. Acıkmış gördüğünüz gibi hemen başladı yemeğe. Evet, Gümüş akşam yemeğini yiyor. Akşam yemeği çorba var böyle. Tuna balığı çorbası. Suyunu içti, şimdi etini yiyor. Oynayacak onunla.
Patini yerim senin. Dur bir folyo daha yapalım. Oy nasıl suyu döküyor.
Tüylerini göster. Tüylerini görüyorsunuz arkadaşlar. Kedi almak istiyorsanız bunu göz önünde bulundurun.
Delicious.
Bak bak nasıl yatıyor. İstiyor.
Koparamadım ya.
Olsun, böyle yap. Nasıl hoşuna gidiyor. Gümüş hunharca yemek yerken
Değil de yavrum, daha ziyade ben artık bu işleri reddediyorum. Görmezden geliyorum. Ya gıda alması ne zamandan beri ve nasıl bu kadar romantik bir aktiviteye dönüştü ben anlamıyorum ya.
kafasını soka soka yiyor.
Ha? Ya vücudumuza protein ve gerekli yağların girme süreci bu ya.
Biraz nazik ya lan.
Bu nasıl bu kadar romantize ediliyor? Sen hiç doğada antilopu ceylanı yerken böyle romantik Romantik davranan bir kaplan falan gördün mü? Ha? Ha, ineği hiç böyle bir aşkla geviş getirirken gördün mü?
Biraz romantik ya.
Bizim tabiatımızda romantizm yok kızım bizim, yok. Ya sen niye bize
Sleepy Cat. Yatışa bakın.
Olsson, Lustig. Christopher Olsson.
Isıracak bak.
Ekdal'le paslaştı.
Dün elimi ısırdı zaten.
Danielson rakip yarı alanda o da.
Evet.
Albin Ekdal. Forsberg.
Bak böyle oynuyor bu.
Döndü sağa.
Boks yapıyoruz bununla.
Sebastian Larsson. Lustig.
<laughs>
Kaptan Larsson. Hakem orada bir perdeleme yaptı.
Çak.
Daniele Orsato İtalyan hakem.
Çak çak çak.
Uy, bakın. <laughs> Gümüşün halası da geldi.
Gümüşün halası Buse Nur.
Değil mi? <laughs>
Gümüş. Günaydın. Günaydın. Ne haber? Ha? İyi uyudun mu? Oh. Sabah kasılması. <laughs> Yine yattı. Tembel herif. Tembel herif. Tembel herif. Güzellik. İyi uyudun mu ha? Isırmak yok. Isırmak yok. Oo. Dağıtmışsın odayı. Oyuncakları her yerde. Ne yaptın bütün gece bakayım ha? Ne yaptın? Ne yaptın? Çak. Gümüş artık iyice yerleşti. Koltukta bizimle oturuyor. Misafirlik bitti. Değil mi lan?
Yarım saattir kendini temizliyor böyle. Aha. Bu olmadı şimdi Gümüş. Bu nerenin oturuşu lan? Terbiyesiz. Ayağına geçti. Temizlikten sonra uykuya daldı. Yoruldu artık. Arkadaşlar pamuk gibi olacaksınız. Şu tipe bakın. Şu tipe bakın ya. Ne kadar sevimli bu kedi. Ne kadar sevimli. Oh. Keyfe bak. Oh. Keyfe bak ya. Benim dokunduğum yerleri şimdi kendi temizliyor. Beni pis sanıyor. Tamam la, kirletmedik. Elimiz temiz. Arkadaşlar şu baldıryan kokusundan verdim. Kedileri şey yapıyor. Sakinleştiriyor. Bunu kokup farklı bir aleme girdi. <laughs> Farklı dünyalara girdi. Yalıyor bak. Günde 30 damla verebiliyormuşsunuz. Uyumadan önce falan sakinleştiriyormuş. Eğer uyuyamazsa. Çocuklarda veriliyormuş. Paketinde öyle yazıyor. Bak bak pakete gidiyor. Daha fazla istiyor. Yok oğlum yok. Bak bak peşimden geliyor. Bu kadar. Fazlası zarar. Resmen almaya çalışıyor onu. Zaten bayağı bir damlatmıştım yani. Yastığın halini görüyorsunuz. Paramparça yaptı. Bak bak nasıl sürtünüyor. Güzellik. Mırıldanıyor. Tosun.
Manavgat'ta yaşıyorum. Mesleğin nedir? Aşçı mısın? Mesleğim şefim şöyle söyleyeyim, ben askerlik mesleğini ve aşçılığı çok seviyorum. Çünkü aşçılık yapıyordum. Ya çocukluğumdan beri askeri sınavlara falan giriyordum, olmuyordu. 2017 yılında oldu. Zeytin Dalı Harekatı'na katıldım 2018 yılında. Zeytin Dalı Harekatı'nda
Kimseye faydası yok. Daha hızlı olmalısın. Ailede var mı bu işi yapan?
annem aşçı, yöresel aşçıydı Antakya'da güzel bir restoranda.
Aşçı.
Abim aynı şekilde aşçı.
Geziyoruz, geziyoruz. Taksi. Taksi, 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 taksi. Gümüş. Günaydın. Günaydın oğlum. Yemek istiyor musun? Gel. Gel bak ne var burada. Sabah yemeğinden verelim şöyle macundan. Sabah yemeği. İlk bir sevelim ondan sonra. Bak ne var burada. Sevdir biraz hadi. Hırlanıyor. Bak ne var burada. Dur. İyi gari. Gel öpeyim. Bir dökmeme müsaade etseydin. Nasıl yiyor şapur şupur.